Mecbur mu adam seni dinlemeye? Aynı apartman dairesinde oturuyorsunuz. Aşağıya adam, canınız sıkılıyorsa susayım. Aşağıya adam bir kolon koyuyor. Bir o köşeye, bir o köşeye, bir bu köşeye. Siz de oturmuşsunuz. Allahu Ekber, yatsı kılıyorsunuz. Sübhanallah. Aşağıdan bir müzik. Müzik de müzik olsa bari. Marangoz dükkanı gibi bir şey. Hiç ses yok. Sübhanallah. Sübhanallah. Ve tebarek. Olacak gibi diye selamun aleyküm. Söylesene ya. Kapı. Dur kardeşim biraz kapa. Ne münasebet ya? Kimse yok. Müzik dinliyor. Var mı böyle insani hakkı çiğnemek? Var mı? Onun için diyoruz ki beratımı soldan alırsam bu sene ölürmüşüm. Bak söylüyorum, laf bağlıyoruz. Daha unutmadım lafın girdiğim yerini. Sapıtmış değilim Allah'ın izniyle. Laf bağlıyoruz. Mümin ölmez. Mümin elbise değiştirir. Elbise. Bunu çıkarır da o kefeni giyer. Elbise değiştirir. Hepsi bu kadardır. Mümin ölmez. Kim ölür? Hazreti Yunus Emre ne dedi? Yunus öldü deyu sala verirler. Bak bak bak. Yunus öldü deyu sala verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez dedi. Bir şey anlatamadık mı ya? Ölen hayvandır. Ölen zalimdir. Ölen kafirdir. Ölen insani hakları çiğneyendir. Ölen kimdir? İki cihan serverine baldırı çıplak fellah diyendir. Bak bunu iyi dinle. Öyle hakarete maruz kaldı ki o iki cihan serveri, her zaman söylüyorum. Her zaman. Koca bir işkembeyi attılar yahu başından aşağı. Koca bir işkembeyi başından aşağı geçirdiler. Cenab-ı Hak kendisine vahyetti hususi mahiyette. Hem de nasıl? Dile değil, dile Habib. Hayır, hayır, hayır. Emret Habibim, kainatı zir zeber edeyim. Altını üstüne getireyim. Çıktı işkembenin içi. Hangimiz dayanırız buna be? Ha? Hangimiz dayanırız? Şurada ayakkabımızın bağına basalım, böyle bakıyor. Pekala. Çıktı yağ içerisinde, pislik içerisinde. Hazreti Fatıma Zehra validemiz de ağlıyordu. Ah baba diyordu. Ağlıyor ağlıyor yanında. Ellerini açtı bu hitabı izzeye karşı. Bu hitaba karşı dile değil, emret Habibim, altını üstüne getir. Ya Rabbi bunları bana bağışla. Bilmiyorlar dedi. Bilmiyorlar, bilse yapmaz. Bana bağışla. Bilmiyorlar. Biz de diyoruz ki bak kardeşim, 21. asra girdin, taş devrini yaşamıyoruz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı tanımaya bak. Hazreti Muhammed dediğin zaman zannetme ki orada Medine'de yatan taş kubbenin altında durur, oraya git böyle sar şeyleri de üstüne başına, neydi o havluları? Öyle eğil, yok yok yok, hayır öyle değil. Bil ki bütün kainat bugün mesamat itibariyle nefes alıp veriyorsa, kainat kainat sadece sen ben değil. Nefes alıp veriyorsa, hayatiyetini ayakta tutuyor idiyse Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a borçludur.
Bunu böylece bilesin. Koy, yaz bantına, gönül bantına yaz, kafa bantına yaz. Ya Rabbi niyet et, oturduğun yerden başla. Günahımla, kusurumla hepimiz öyle diyeceğiz. Sana geldim ya Rabbi. Berat geldi, bana ömür verdin. Alabilirdin de ya Rabbi. Bana ömür verdin. Bu benim bir atımlık barutum. Bu cumayı kıldım, ikindiye çıkar mıyım, çıkmaz mıyım bilmem. Beni affeyle ya Rabbi. Huzuruna geldim. Beni sen Muhammed'i getirdin. Bunca insanın içinden beni seçtin de Muhammedi kıldın ya Rabbi. Bu az bir şeref değildir. Hiçbir kıyasla ölçülmez, hiçbir mizana da sığmaz. Bir Muhammedi olarak dönmeye azmü cezmü kasteyledim. Söz veriyorum, alnımı secde-i Rahman'dan, gönlümü Habibim Muhammed'den, vücudumu beşeriyete hizmetten, anama babama itaatten ayrılmayacağıma söz veriyorum. Bunların toplamı ihdine sıratal müstakim işte. İhdine sıratal müstakim de beni sabit kadem eyle ya Rabbi, kusurlarımı kirli paçavra gibi suratıma vurma. Huzuruna geldim, beni affeyle, azm cezmi kasteyledim. Ne günah da işlediysen işledin sayıp dökme, hiç kimseye de anlatma. Bazı kimse öyle dayılık yapıyor, şimdi Allah biliyor diyor, bir şişe rakı içtik arkadaş diyor adam. Allah da diyor ki şahit tutma. Şahit tutma, ne halt ettiğini ben seni biliyorum. Şahit tutma, söyleme, sus, tıka çeneni de otur bir yere. İstiğfarını yap, dönüşünü yap. Allahu Ekber dedim. Ne yaptın? Dünyayı arkaya attın. Ne attın? Nereye attın? Hangi arkaya attın? Bu ellerimle çerçevelediğim yüzümü sana döndürdüm ya Rabbi demektir o. Attım attın yok. Bu yüzümü, veçhi insanimi sana çevirdim ya Rabbi. Benim bu yüzümü insanlığın yüz karası ettirme. O demektir Allahu Ekber. Bak Ekber diyorsun. Allah çok büyüktür. Peki azam ne demek? Allah çok büyüktür. Allah azam dese bir adam, yine Allah çok büyüktür manası çıkacak. Öyle değil midir? Azam, ekber. Niye ekber diyorsun peki de azam demiyorsun? Allahu azam desen olmaz mı olur? Niye ekber diyorsun? Ayrılık var orada. Büyük incelik. İşte söylüyoruz. Ekber zatte kullanılır. Azam sıfatta kullanılır. Azam dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın sıfatının büyüklüğü ifade edilmesi için kullanılır. Ekber dediğin zaman Cenab-ı Hakk'ın zatının ululuğu için kullanılır da onun için Allahu Ekber diyoruz. Sebep, biz Allah'ın sıfatına ibadet etmiyoruz. Allah'ın zatına ibadet ediyoruz. Peki sıfatının tecellisi? Sıfatımın tecellisi sensin diyor Allah. Senin naibi hak kıldım, ayna yaptım kendime ya. Ayna yaptım kendini, karartma bu aynayı. Ondan sonra aynaya baktığı zaman adam yüzü pisse, çirkinse amma bozuk ayna der. Hayır, ayna tertemiz kardeşim, sen neysen onu gösteriyor. Ayneni temiz tut. Ayneni temiz tutmaya gayret et. Şimdi içinizden bekliyorum birisinin sabrı taşsın da ayağa kalksın. Senin aynan temiz mi? Berbat!
Hepinizden niyaz ediyoruz. Dua buyurun yahu. Birbirimize dua edelim ya. Birbirimizden gönülden elinden tutalım. Bu ayıp bir şey değil kardeşim. Hepimiz kuluz. 9 ay 10 günlük 5 dakikalık zevk mahsulü kuluz biz hepimiz. Bitti o kadar. Zahirde alacak olursan. Zahirde alacak olursan. Manayı hakikatte sen sıfat-ı ilahiyeye mazhar olduğun için, sıfat-ı ilahiyeye mazhar olduğun için melaike-i mukarrebini topladı Cenab-ı Allah. Emir verdi. Görmüyor musunuz dedi. Bunlar benim sıfatımın tecellisidir. Görüyoruz ya Rabbi. Ben onları kendime naibi hak kıldım. Evet, kendimi seyredeyim için kıldım. Evet, ne duruyorsunuz? Secde etsenize dedi. Ne duruyorsunuz? Madde olarak alırsan, maddi yapı olarak melek insandan eftaldir madde yapısında. Mana itibariyle insan melekten çok eftaldir. Öyle olmasa secde ettirmezdi Allah. Kıymetinizi bilesiniz diye söylüyoruz. Sizin ise yaptığınız secde meleğe değil, Hakk'ın zatına. Hakk'ın zatına secde etmek kabiliyeti vermiş Allah. Bir düşün bak. Maneviyatta 70 bin perde derler ama ölçü nedir bilmem. 70 bin tane perdeyi birden kaldırırım diyor Allah. Kaldırırım. Gidip caminin duvarına tapınıp durma. Gel benimle konuş. Kiminle konuştuğunu bil. Allahu Ekber dediğin zaman o 70 bin perde yok. Ben varım diyor Allah. Gel benimle konuş. Allah bize o şekilde namaz kılmayı, beratımıza da Ya Rabbi ismimizi kaydı ilahiyende, o aşıklar defterinde bu kuluma insanlık mertebesi verdim diye bir kayıt düşürmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Şimdiden hepinizin leyle-i beratı mübarek olsun. Ela inna ahsen kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm estaizu billah ve izâ kuriyel Kur'an. Festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun ve Allahu yed'u ilâ dârisselam ve Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tazîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fekâmeti şâni şeref safiyyihi fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi yâ eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kemâ salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecidun ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensur men nesaret din ve ahzul men havelel müslimin. Allahümme ensur cüyüşel müminine ve asakirel muvahhidin. Ve ektübü sıhhate ve selamete vel afve vel afiyete aleyna. Ve alel huccac vel guzat vel misafirin vel mukimin vel hazirin vel gaibin.
Fi berrike ve bahrike ve cevrike min ümmeti Muhammedin ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûne ve le zikrullâhi ekber vallâhu ya'lemu mâ tesna'un. Sadakallâhul azîm. Şimdi ben buraya girerken <coughs> müezzin kardeşimiz, imam arkadaşımız Dablumbaz mı?
Evet hocam, dışarısını yaptırdık.
Bu dışarısı yapılmış işte, hepiniz de görüyorsunuz. Buna bir para toplanacak heyet tarafından. Orada mısınız? Heyet tarafından bir para toplanacak. Gerçi bizim usul harici bir şey olarak kabul ederseniz eğer, bilemiyorum. Bir arkadaş ricası da var. Heyetin haricinde, heyette buradaki onlardan da özür beyan ediyorum. Bir arkadaşımız daha var, çok sevdiğim bir kardeşimizdir. O da bizde biliyorsunuz burada para toplamak yasak. Ama biz rica ediyoruz bir defaya mahsus olmak üzere. Kabul eder misiniz? Peki. Bir arkadaşımız daha geldi, bu kardeşimiz. Cebinde makbuzları var. O da orada ayrıca bir para toplayacak kendisi. Arzu edenler lütufta bulunurlarsa memnun oluruz. Allah ecrini versin. Ya bir arkadaşımız daha alacak bizim. Ama bir ikamet alsın, o da yok ortalıkta. Hayırlı görünüyor. He? Ben de. Buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya salati, hayya salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى ذُو مِرَّةٍ فَاسْتَوَى وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى. ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى. Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Semiallahu limen
Rabbena lekel hamd.
Allah.
Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim vela'd-dâllîn. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Semiallahu.
Rabbena lekel hamd.
Allah.
Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber.
Bunlar da
Allah.
Esselamu
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Estağfurullah.
Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayri halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya eyyühel müddessir. Esselatu vesselamu aleyke ya eyyühel müzzemmil. Esselatu vesselamu aleyke ya Hazreti Taha. Esselatu vesselamu aleyke ya Hazreti Yasin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmaîn tayyibîn tahirîne ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana istecib duaena ve hassil muradena vakbil salatena ve sıyamena ve kıyamena ve rükûana ve sücudena ve teşehhüdena ma'al kusur vel küsur ve tilavetena ve kıraatena ve ibadetena ve abdina ila şerefin nebiyyi ve alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Rıza lillah ve rızayı Resulillah ve rızayı ricalullah. El Fatiha. Allahümme Salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed.